Merhabalar, yine bir tarifle karşınızdayım. Bugünkü pastam çikolatalı kurabiye ya da gevrekli kurabiye de diyebiliriz. Malzemelerimiz yarım çay, e, yarım margarin. Ben genelde Besel kullanıyorum. Çok güzel yumuşuyor. Bir gece, gece önceden çıkardım onu. Yarısını kullanacağız. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. E, yarım su bardağı pudra şekerimiz, bir buçuk su bardağı nişastamız, bir tane yumurta sarımız, vanilya, kabartma tozu. Aldığı kadar un ama ben unu ayarlayıp tarifler kısmında yazacağım. Çünkü bazılarının kafası karışıyor. Hani ayarlayamıyorlar miktarı ne kadar koyacağız diye. Ben şimdi unu da e, ölçüp size tarifler kısmından yazacağım. Şimdi yarım margarin demiştik. Yarım margarinimizi alıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ, yumurta sarısı, vanilin sırayla ekliyorum ben. Hepsini ekleyip hamur haline getireceğim. Ee, önce pudra şekerimizi ekleyelim. Yarım su bardağı. Su bardağımız klasik. Bir buçuk bardak nişasta. Zaten ağızda dağılma özelliğini nişasta ve pudra şekeri veriyor. Bunları karıştıracağım. Dediğim gibi unu ben bir bardak koydum ama un miktarını ayarlayıp size tarifler kısmından yazarım. Gördüğünüz gibi hamurumuzu yoğurduk. Tam iki su bardağı un koydum ben buna. Şöyle yumuşak bir hamur oldu. Şimdi şekil vereceğiz. Çok fazla büyük yapmayalım çünkü kabarıyor. O zaman güzel olmuyor. Şöyle göstereyim ben size. Şu şekilde güzel, ideal. Böyle tepsimize diziyoruz. Yağlı kağıt koyduk yapışmasın diye. Bir yirmi yirmi beş civarı çıkıyor. Sonra bunların üzerine benmari usulü erittiğim çikolatayı, Torku'nun çikolatasını ve üzerine de e, gevrek. Ama ben size göstereceğim, parlağından e, ballı gevrek olması gerekiyor parlak görünmesi için. O yüzden o da önemli benim için yani. Sizin için olmayabilir ama benim için çok önemli görüntü. Evet, kurabiyelerimize şekil verdik. Toplam on sekiz tane oldu. Şimdi bunları normal fırına atacağım. yüz seksen derecede alt üst pişireceğim. Üzeri kızarana kadar. Kızardıktan sonra çıkartıp dediğim gibi e, çikolatamı eritip benmari usulü Onun da size şeysini söyleyeceğim, ölçülerini. Ona batırıp oradan gevreği batırıp soğumaya bırakacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Şimdi hemen fırına veriyorum. Kurabiyelerimizi fırından çıkardık. Gördüğünüz gibi üzerleri kızardı. Gayet güzel oldu. Üstü çatlak. E, gevreğimiz şu. Ben bunu kırdım. Şu markayı alabilirsiniz arkadaşlar. Bu ballı gevrek diye geçiyor. Yani parlak olması çok önemli. E, demliğin üzerine ben e, tavama üç yemek kaşığı çikolata, bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Bunu bu şekilde erittim. Şimdi kenara alacağım. Ne yapıyoruz? Kurabiyemizi önce çikolatamıza batırıp sonra da gevreğimize batıracağız. Bu şekilde hepsini yapıp e, son halini size göstereceğim. Evet, son hali gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ağızda dağılıyor. Kahvenin ve çayın yanında harika bir lezzet. Hepinize tavsiye ediyorum. Yapılması çok basit. Hemen hamuru iki dakikada yoğurdum. yüz seksen derece fırında yarım saatte pişti. Ve soğuduktan sonra üzerini bu şekilde süsledim. Hepinize kolay gelsin. Afiyet olsun.